Aa, gel lan buraya. Lan aa! Şimdi sen ayvayı yemedim o. Aa! Lan aa! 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 Gel lan buraya. Aa! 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 Skibidi tap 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 yes yes. Aa! Ah, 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 ah. Kardeşim sana ne oldu? İyi misin kardeşim? Evet iyiyim. Haydi şun, şunları işini bitir. Hey Astro Mutant Tuvalet. Söyle bakalım. Ne oldu? Ben bunların base'ini yık base'ini yıkmaya gidiyorum. Sen bunlara göz kulak ol, tamam mı? Yani buraya oraya gelmesine izin verme. Ben gidiyorum. Hadi bay bay. Bay bay. Kardeşim onlardan bir tanesi gitmiş. Ha? Lan? O kim? Nereye gitti lan o? Söyle. Söylemeyeceğim. S- siz bilene kadar söylemeyeceğim. Aa, gerizekalı. Gel lan buraya o zaman. Kardeşim yapma. Aa, gel lan buraya. Aa, lan ah şeyim bozuldu. Aa, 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 gel de geliyorum lan. Var mı diyeceğim başka bir şey he? Gel getir lan hepsini orada suna hepsini ge getir. Oğlum sen nasıl uçuyorsun lan? Ben uçamıyorum. Oğlum ben reaktörümle uçuyorum lan gerizekalı. Oğlum ben reaktörümle uçamıyorum lan. Tamam oğlum sus artık, sus sus sus. Dahasını mı istiyorsunuz? Evet istiyoruz. Götür hepsini getir. <laughs> Tamam. Ha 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 ha. Lan neler oluyor? Aa! O. O. Yere çakıldım lan. Selamun aleyküm. Şimdi biraz ayvayı yedik gibi. Skibidi dap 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 yes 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 yes. Oo! Lan ne yapıyorsunuz oğlum? Oğlum baskın mı atıyordunuz oğlum? Bu baskın mıydı lan? Oğlum sizin bu baskınınız varsa benim de baskınım var lan. üç, iki, bir.
Skibidi. Oha lan, bir anda gökyüzü aydınlandı. Haha. Şunu da şöyle atalım. Lan oğlum kafama gel. Oğlum niye böyle bir şey yaptın lan? Skibidi dap dap. Aa! Aa! Oğlum ne oluyor? Aa! Lan ne oluyor lan? Oğlum var ya, burası iyice savaş alanına döndü he. Oha oğlum sen ne yaptın lan? Bur buralar ne? Neyse şöyle atayım. Ah! Kendim at. Kendi kafama attım. Ne gerizekalıyım ben. Ne gerizekalı bir titanım ben. Oğlum sen gerizekalı değilsin lan. Oğlum gerizekalı olan bu tuvaletler lan. Oğlum büyük bir şey gönder diyor diyoruz, küçük şeyler gönderiyor. Oğlum sizde kafa yok mu lan? Bizde var da zorlanmayın diye yaptık. Zorlamak istiyorsanız gelin yapalım. Oğlum siz asıl gerizekalısınız lan. Az önce sizin base'iniz bombalandı biliyor musunuz? Gerizekalılar size. Aa, ne? Sen bizim base'imizi mi bombaladın? Gel lan buraya. Ha. Abi tamam dur abi. Abi dur tamam dur abi. Lan sen bizim base'imizi nasıl bombalattırırsın? Gel lan buraya. Lan oha oğlum ne oluyor lan? Oğlum burası iyice savaş alanına döndürdü ya. Bari bir şu tuvalete oturayım. Heh. Hı. Rahatmış ya. Oh. Oğlum burada ne yapıyorsun lan? Oğlum o tuvalet, tuvalete niye oturuyorsun lan? Abi ne yapayım ya, çok rahat. Oğlum manyak mısın sen? Abi çok ama çok rahat ama ya. Neyse biz gidelim oğlum yavaştan. Tamam abi, ben tuvalete de götüreceğim. Hayır manyak ya. Bir tane normal normal yok tita. Benim titan titanım da ya. Oğlum kimsin titanın lan? Hani sen benim titanımsın ya. He. Hadi gel gidelim lan. Hadi tamam. Lan abi beni de bekle. Ben gittim hadi. Bay bay. Bu tuvalet uçuluyor mu lan? Bence uçuluyordur. Neyse ben de gidiyorum. Aa uçuluyormuş. Aa!